Selam arkadaşlar. Bugün pazartesi olduğu için G G G işbaşı yaptı ve ilk iş olaraktan da neler üzerine çalıştıkları hakkında bir yazı paylaşmışlar. Biliyorsunuz ki G G G devlet kurumu gibi çalıştığı için hafta sonları cumartesi pazar güncelleme yapmıyorlar. Resmi tatillerde güncelleme yapmıyorlar. Sadece hafta içlerinde böyle güncelleme yapabiliyorlar. O yüzden de pazartesi olduğu için direkt burada bir tane güncelleme yayınlamışlar. Oyundaki sıkıntıları çözmüşler. İlk olaraktan Huntress'taki sıkıntıları çözmüşler. Şimdi Huntress'taki sıkıntılar kısaca şöyleymiş. Huntress skill'leri çok fazla Frenzy Charge üzerine dayalıymış. Normalde iş yapmıyorlarmış ve Frenzy Charge kazanmak da oyunun başında zormuş. Bunu düzeltmek için de oyuna yeni bir skill ekleyeceklermiş. Daha gelmedi bu arada. Gelecek ileriki yamalarda. Bu Quarter Staff, yani Monk'un skill'lerinde bir tane vardı. Düşman canı ölmek üzereyken vuruyordunuz, Power Charge veriyordu. Onun aynısını Frenzy Charge versiyonunu ekleyeceklermiş. Tabi bosslarda falan kullanamıyorsunuz. Sadece yine maplerdeki canavarlara kullanıyorsunuz ki onu da kullanması çok kötü. Monk oynayanlar varsa onu attığınızda on tane canavarı varsa hiçbir zaman doğru canavara hedef almıyordu. Şimdi bir de onu eklemişler. Ondan sonra işte burada parry hakkında biraz konuşmuşlar. Hunter skill'ler hakkında biraz konuşmuşlar. Şimdi parry yapmak kötüymüş. İşte insanlar yapmak istemiyormuş. Onun hakkında anlatmalar yapmışlar. Yani parry'nin bu oyunda hiç mantığı yok. Hangi canavara ne zaman parry yapacaksın? Daha oyunun başında bile, ilk bölgelerde bile üstüne on tane canavar koşa koşa geliyor. Sen hangisine parry atacaksın? Hadi parry attın diyelim. Frenzy Charge kazanmak için, bu arada Huntress oynamadıysanız önce parry yapmanız lazım. Sonra disengage atmanız lazım. Yani iki skill'i sadece bir tane Frenzy Charge almak için kullanıyorsunuz. Ve bu arada bu disengage yüzde elli vurmuyor düşmana. Yani siz parry atıyorsunuz. Orada bir saniye vaktiniz var düşmana Frenzy Charge kazanmak için. Disengage attığınızda yarısı yarıya değmiyor düşmana. Çünkü on tane düşman var. Hangi birine değsin? Zaten alma yöntemi çok kötü. Bu arada Huntress'ı ben Act ikinin sonuna kadar oynadım. Skill'lerin çoğu zaten Frenzy Charge olunca normal bir skill'e dönüyor. Onun dışında skill bile değil. Ve bunun yanında Frenzy Charge gerektirmeyen skill'ler zaten hiçbir işe yaramıyor. Şu an oyunun başında Huntress'ın en iyi skill'i auto attack. Çoğu klipte de görmüşsünüz zaten ki ben de öyle. Mesela Act bir boss'unu ben auto attack vuraraktan kestim. Skill'lerle denedim. Her skill'le denedim. Hiçbiri hiçbir damage vurmuyor. Ve benim silahım baya güzeldi. Act birde ben olabilecek en iyi spear'ı falan buldum. İnanılmaz damage'ı vardı. Ama sadece auto attack'la kesebildim. Çünkü hiçbir skill test edilmemiş, denenmemiş. Şimdi mesela burada birkaç tanesine buff gelmiş. İstediği kadar gelsin. İstediği kadar Frenzy Charge yöntemi getirsin. Skill'ler denenmediği sürece, test edilmediği sürece hiçbiri damage vurmuyor. Şu an mesela düzelse bile Huntress'a maksimum üç tane falan skill damage vuracak. Diğer hiçbir skill yine işe yaramayacak. Burada da birkaç tane düzenleme şu an geldi bu arada. Yama notlarını da burada paylaşmışlar. Burada Spear Throw'un damage'ini bir yüzde sekiz arttırmışlar. Lightning Spear'ın attack speed'ini yüzde on arttırmışlar. Damage'ini yüzde beş arttırmışlar. Glacial Lance, Storm Lance, Whirlwind, bu skill'lerin atak speed'ini yüzde beş arttırmışlar ve manasını düşürmüşler. Tabii ne kadar düşürdüğünü de bize söylememişler. Yani şimdi bunları yaptığında bütün spear'ler düzelmiş. yüzde beş atak speed, yüzde beş more damage. Şu an bütün spear skill'leri düzelmiş adamların anlattığına göre. Yani Rake hiç atmışlar mı mesela veya Bloodhound'u hiç kullanmışlar mı? Act birde Act ikide bunları biraz kullanmaya çalıştım. Yani Frenzy ile alakası olmadığı için. Çünkü Frenzy almak çok zor olduğu için Frenzy kullanmayan skill'leri biraz denemeye çalıştım. Hiçbiri hiçbir damage vurmuyor. Onlar hakkında da hiçbir değişiklik yok. Yani bu şekilde Huntress'ı düzeltmeye çalışmışlar kendilerince. Sonra oyuncuların minyon damage'ı ve minyon canı. Şimdi bu minyonları kimsenin test etmediği çok belli. Zaten oyunda hiçbir şey test edilmemiş de. Minyonları kimse oynamamış. Gezi'yi görüyorsunuz. Gezi zaten maplere geldiği anda en iyi silah olmasına rağmen beyaz canavarları bile kesemiyor. Yani kesemiyor dediğim böyle dört beş vuruşta değil, direkt canını azaltamıyor. O derece kötü minyonlar. Bunları düzeltmek için de burada birkaç tane değişiklik yapmışlar. İlk olaraktan minyonların canını yüzde on beş daha fazla arttırmışlar. E, özellikle hikaye kısmında. Sonra minyonların damage'ini levele göre arttırmışlar ve en son otuz level yaparsanız yüzde seksen more damage geliyor. İşte bu on level'da yüzde kırktan başlıyor. Yani o kadar kimse test etmemiş ki. Daha ilk yamada yüzde seksen more damage ekliyorlar. yüzde altmış more damage ekliyorlar. Bir kişi bile minyonları oynamamış. O kadar belli yani. Ki bu sayılar bile kurtarmayabilir. Buradaki yüzde kırk more damage dedi bir tane support gem'i. Bir tane ekstra support gem'i taktığınızı düşünün yani o kadar. Bu bile kurtarmayabilir. En azından burada sayı olaraktan bir şeyler yapıldığı için görüntü olaraktan bir buff geldi en azından. Oyunda bir buff geldi mi bakıp görmek lazım. Geziyi takip etmek lazım. Sonra canavarların canı çok yüksekmiş. Bunun farkına varmışlar. Herhalde birisi oyunu falan mı oynadı yanlışlıkla, ne oldu? Birisi oyuna mı girdi artık? Canavarların canının yüksek olduğunu fark etmişler. Bunun zaten ilk nerf'ü gelmişti. Hikaye kısmında sadece. Boss dışındaki diğer bütün canavarların canı yüzde yirmi beş azaltılmıştı. Zaten bu direkt şey demek. Oyunu kimse oynamıyor demek. Çünkü daha ilk günden, ilk saatten canavarların canını direkt yüzde yirmi beş azaltıyorsun. Üstüne bir de Rare canavarların canını azaltmışlar. Rare canavarların canına da bakın şimdi. yüzde dört yüz life bonusu varmış Rare canavarların. Direkt yüzde dört yüz daha fazla canı oluyormuş. Bunu yüzde doksan dörde düşürmüşler. Yani şu yüzde dört yüz yazdıktan sonra bir kişi bile Rare canavarla savaşmamış herhalde. O derece bir nerf atmışlar. Burada tabi sadece bu kadar. Yani Rare canavarların canını düşürdüklerinde oyun düzelmiş olmuş. Burada bence en büyük değişmesi gereken şey canavarların hızı. Canavarlar çünkü inanılmaz hızlı geliyor ve bir anda elli tane canavarın arasında kalıyorsunuz. E, ve bunun yanında beyaz canavarların inanılmaz fazla canı var. Yani beyaz canavar burada yüzde dört yüz varsa beyaz canavarların da yüzde iki yüz falan vardır yani. Beyaz canavarlar gereğinden çok daha fazla güçlü. Biraz hızlarına ve beyaz ve mavi canavarların canlarını da nerfleseler daha iyi olabilir. Şimdi burada oyundaki büyük bölgeler hakkında, yani böyle hikaye kısmında Act ikide, Act üçte bazı bölgeler çok büyük. Bunlar neden büyük, ne sıkıntısı var? Bakın buradaki açıklama bu oyunun hiçbir zaman düzelmeyeceğinin açıklaması. Bu oyunu oynayan bir kişi bu açıklamayı yapmaz. Adamların yaptığı açıklama şu. Hikaye kısmında bölgeler büyük. Bunun büyük gelmesinin sebebi, hani normalde büyük değil de sizin büyük hissetmenizin sebebi bu bölgelerde yapacak şeyin az olması. Yani siz giriyorsunuz, direkt sonuna yürüyorsunuz. Orada da böyle yapacak bir şey yok. İşte bir boss yok, bir etkinlik yok. Onlar olsa bu bölgeler o kadar büyük gelmez. Şu an büyük gelmesinin tek sebebi bu bölgelerde o kadar yapacak içeriğin olmaması. Bunu düzeltmek için de bir şeyler yapacağız. Şimdi daha bulamadık onları. Geçici olaraktan da her yere checkpoint ekleyeceğiz. Yani adamlar şunu diyor.
Map'ler büyük değil, size büyük geliyor. Halbuki büyükle hiçbir alakası yok. Onlar da işte map'e mesela iki tane daha boss eklesek o büyüklük düzelecek. Ve şimdilik de her yere checkpoint ekledik. Böyle düzeltiyoruz. Hani hiçbir türlü şunu kabul etme yok. Map'ler çok büyük. Bu map'teki canavarlar çok hızlı olduğu için ilerlenmiyor. Canavarlar çok güçlü olduğu için ilerlenmiyor. Map'te gittiğin yolun yarısı boş yere gidiyor. Onun yanında zaten biz sadece yürüyerek gittiğimiz için azıcık büyük olsa bile çok büyük geliyor. Hani böyle sıkıntıların hiçbirine bir değinme yok. Tam tersi map'lerin büyük olmadığını savunuyorlar. Yani map'ler büyük değil. Büyük gelmesinin sebebi içinde iki tane daha boss eklesek düzelecek. Halbuki iki boss daha eklesen o map zaten bir saat sürüyorsa bir buçuk saat sürecek. Daha da uzayacak o bosslarla uğraştığımız için. Böyle bir çözüm bulmuşlar. Yani buradaki açıklama bu oyunun hiçbir zaman düzelmeyeceğinin açıklaması. En azından hikaye kısmı hiçbir zaman düzelmez yani bu kafayla giderlerse. Burada oyundaki crash'leri ve disconnect'leri bayağı düzeltmişler. Sonra ayıp olmasın diye bir tane Quality of Life ekleyelim demişler. Burada bu Quality of Life'da şöyledir bu arada. Böyle açıklamaların her zaman sonunda Quality of Life değişikliğini görürsünüz. Bu adamlar Quality of Life'ları bilerek böyle vakitlere bekletiyorlar. Yani ben bunu çok da günahlarını almak istemiyorum ama ne zaman böyle bir şey olsa her zaman altında bir şekilde bir Quality of Life oluyor. Bir anda oyuna bir şeyler ekleniyor. Yani bir anda oyuna bir kolaylık geliyor. Normalde olması gereken şeyler olmayıp böyle özür açıklamalarının yanında hemen bir Quality of Life geliyor. Onda da şöyle bir açıklama yapmışlar. İşte maplere artık bookmarking yapacakmış. İşte maplere işaret koyacaksın. Sonra o maplere gelebilecekmiş. Tabii insanlar maplere gelebilirse. Ve stash tab'lere de işte affinity ekleyeceklermiş. İşte bu rünler için, flasklar için, charmlar için, tabletler için, onlar için de affinity ekleyeceklermiş. Oyunun birinci günü olması gereken şey. Diğer yanda da işte bu Spectre ve Tame Beast'i artık bir gemle bayağı bir yapabilecekmiş. Yani normalde her seferinde yeni gem almanız gerekiyordu. Onu biraz daha düzeltmişler. Yani burada ilk akıllarına gelen değişiklikler bunlar olmuş. Yani loot'ta bir değişiklik yok. Canavarların hızında işte böyle damage'inde bir değişiklik yok. Skill'lerde bir buff yok. Hiçbir şey yok. Böyle bir değişiklikle oyunu düzeltme kararı almışlar. Yani ben şöyle düşünüyorum. Bu oyunda yetkisi olan üst kesimlerdeki kişilerin hiçbirinin oyun oynadığını düşünmüyorum. Bu adamların bir hayal dünyası var. Yani bir hayal oyunu var. Perfect oyun. Yapmaya çalışıyorlar ama yaparken bu oyunu hiçbiri oynamıyor. Bu arada oynamıyor dedim böyle şey değil. Hani hikayenin başından başlayıp karakteri açıp tier on beşe kadar gelmek değil. Sadece Act bir, Act ikiyi. Abi açsınlar Act bir, Act ikiyi oynasınlar. Her karakterle. Bir günlerini alır. Her karakterle bir oynasınlar. Yarın yüz gigabaytlık güncelleme gelir bu oyuna. Çünkü hiçbir oyunu oynamıyor. Şu an açsınlar mesela Sorcerer'dan Cold skill'leriyle Act ikiye gelmeye çalışsınlar. Normal skill'lerden Huntress'taki bütün skill'lerini kullanaraktan Act ikinin sonuna gelmeye çalışsınlar. İşte böyle daha hepsini örnek verebilirim. Oyundaki karakterleri bir denesinler, oynasınlar. Hiçbiri denemiyor. Oynamıyor. Oyunda çalışan üç dört tane skill var. Sadece onlar oynanıyor. İnsanlar bozuk bir şey bulursa sadece onlar oynanıyor. O şekilde devam ediyor oyun. Yani en azından hikaye kısmında bari beyaz canavarları kesebilmesi lazım yani skill'lerin. Ama işte biz burada nelerle uğraşıyoruz. Şimdi bir, tabii bu haberlerin üzerinde çok güzel bir haber var.
Yarın akşam saatini tam bilmiyorum. onda veya on birde olması lazım. Zizaran'la Jonathan ve Mark, yani oyunun yapımcısı iki kişinin röportajı var. Bu röportajı kaçırmayın. Özellikle benim yayına gelip izleyin. Ben bunlar röportajlarına bayılıyorum. İnanılmaz açıklamalar yapıyorlar. Ve yarın da hangi yüzde hangi açıklamalar yapacaklar çok merak ediyorum. Yarınki yayına gelmeyi unutmayın. Yayında ben röportajı canlı canlı izleyeceğim. Çevirisini yapacağım. Neler saçmalayacaklar çok merak ediyorum. Onu da yarın akşam. Yani benim bu oyundan çok beklentim kalmadı. Özellikle bu açıklamalardan sonra, bu yamadan sonra, büyük ihtimal ki yarınki açıklamalardan sonra çok bir beklentim yok benim bu oyundan. Last Epoch gelinceye kadar zaman geçsin diye oynuyorum. Sizin düşünceleriniz neler? Yani bu yaptıkları değişiklikler oyunu düzeltti mi? Beklediğiniz şeyler oldu mu? Onlar yorumlara yazabilirsiniz. Benim söyleyeceklerim şimdilik bu şekilde. Diğer videolarda görüşürüz.